Buldum şu an sana. Karen gitme Karen. Kendini kaçırdım. Ghost mı lan? İbneri ghost. Burda. Benim Harold duruyor ama. Aha Master'ı bak. Slow için be, Geliyorum. Ya ananızı çıkayım. Sana yardım yok. O değil, o değil. Hayır. O değil. Hayır. Hayır. o değil Hayır. <laughs> <laughs> alacağım oh, oh, oh.